Hey maşallah, şu elmanın güzelliğine bak. Bu da kış armudu zannedersem. Evet, ayvamız burada. Hay maşallah, çok güzel çiçek var ayvada. Çok güzel çiçek var. Evet, kira elma ağacı. Elma ağacında çiçek var. İnşallah meyve bol olacak. Kiraz. Evet, kirazda da çiçek var. Daha önce budamıştık. Ay köpek dayı, geldin mi sen de ya? Hoş geldin, gel. Gitme, gel. Gel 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 gel. Evet, bu elmada da var. Elma çiçekte. Çok güzel. Evet, bu kiraz geçen yıl budanmıştı. Bunda da var. Çiçek açmış. Kestaneler tomurcuklanıyor. Evet, köpek arkadaşlarım geldiler. Merhaba köpekler. Gelin buraya bakayım.